Merhaba arkadaşlar, Ferdi Pulat YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün mantar toplamak için çıktık ama bakalım kızımla birlikte. Bir de Abdurrahman kardeşimle. Bakalım inşallah mantar bulursak hep beraber size göstereceğiz. Hem de bir kızımla spor olsun dedik. Hadi başlayalım. Arkadaşlar gimbal aldık. Ee, bu tarz çekimler için inşallah artık bundan sonra görüntüler daha güzel olacak. Elif bak bakalım kızım sağa sola var mı mantar? Ağaçların dibine doğru, yaprakların dibine doğru bakacağız, tamam mı? Şuralarda mesela böyle olabilir.
Ben arasına gireyim bakayım.
Bu sene yağmurlar geç yağdı. Onun için mantar biraz e, geç çıkacak gibi. İnşallah çıkmıştır. Şöyle hem de bir yürüyüş olsun dedik. Pürenlerin dibine doğru bakacağız inşallah.
Ben altından geçtim.
Altından mı geçtin?
Şeyin altından.
Gel bakalım şöyle yukarı çıkalım. Pürenlerin dibine bak.
Babacığım burada bir tane mantar gibi bir şey var.
Hani?
Minik. Minik mantar.
O zehirli. O zehirli mantar kızım. Gel bakalım.
Ama gördüm nasıl bir şey olduğunu.
Aferin. Arkadaşlar Elif bir tane zehirli de olsa ama ilk mantarını gördü. Elif'in de ilk manda, mantar yolculuğu bu. İnşallah bugün güzel, kızım dikkat et. Güzel mantar bulursak bundan sonra devam ederiz. Geliriz Elif'le beraber. Elif dallara dikkat et kızım. Bak sen dalı bırakınca geri geliyor.
Ben de.
Arkadaşlar bu pürenlerin altında oluyor. Bunlara dikkatli bakmak lazım işte.
Ben bakalım. Ben küçüğüm ya.
Kızım böyle turuncu renkli olacak, tamam mı?
Tamam. Beyaz gibi olmayacak. Sarı gibi olmayacak.
Evet, turuncu renkli mantar görürsen haber et. Dikkatli bak. Dikkat et.
Aa.
Oo, orada mantar var ama onlar değil arkadaşlar. Bakın. İki tane gördüm orada ama aradığımız mantar değil maalesef.
Ben de gördüm.
Gördün mü işte?
Orada bir mantar kırmızı.
Nerede?
Kırmızı gibi şurada.
Aha!
Kozalakta.
Kozalağın üstünde mantar var değil mi?
Evet, zehirli mi?
Evet, zehirli, yenmeyecek bir mantar.
Hmm.
Hadi geç. Önüme geç.
Kucağın üstünde şaşırdım da.
Kozalağın üstüne nasıl çıkmış değil mi Elif?
Evet. Ben olmasaydım,
Çok enteresan. Kozalanın üstünde mantar çıkmış.
ben olmasaydım vermeyecektim değil mi baba?
Maşallah Elif hemen gördü. Elif bak buraya da bir şey kazmış. Burası bir şeyin yuvası galiba. İçinde bir şey var mı?
Yok. Ben daha kışım yok. O yüzden söylüyorum.
Hadi gel bakalım.
Kaçmışlardı baba.
Ee, burası çıkmaz yukarıda.
Gel bakalım şuradan çıkacağız. Şöyle gidelim. Havada rüzgar var.
O.
Rüzgarın sesi aşağılara doğru geliyor. Biz vadi gibi bir yerdeyiz. Elif'le geziyoruz. Geçen sene buralarda çok bulmuştuk ama bir türlü hala bulamadık. Demek ki daha vakti var.
Sadece yerinde bulduk.
Sadece zehirli mantar buldu Elif birkaç tane. Evet.
Babam da iki tane.
Yürü bakalım Elif, dikkat et. Oo, çok zor yerlerden geçiyoruz arkadaşlar. Dikkat et kızım, beni bekle. Orası çok tehlikeli. Dikkat et. Dur, dur, bekle. Bekle, bekle.
Bu da benim. Ağacı tuttum da düşmeyince.
Evet, çok sarp bir arazideyiz.
Ay, ay, çok korkuyorum.
Elimi tut. Şöyle gösterelim size. Şöyle bir vadideyiz arkadaşlar yukarıda. Şu an tepedeyiz. En azından temiz hava almış olduk Elif'le. Gayet güzel.
Aşağı mı ineceğiz?
Evet, şöyle bir yere ineceğiz şimdi.
Ay korkuyorum. Korkuyorum.
Tamam, korkma. Babanın elinden sıkı tut. Evet.
Hmm.
Hop hop yavaş. <laughs> Geçen sene Elif bak şurada. Burada bir yerde bulmuştum ben.
Oh. Batıyor bunlar.
Batıyor mu?
Evet, batıyor.
<laughs> Elif. Elif. Kızım. İlk mantar toplamaya gelişim bu. Bayağı zordu ama kolay değil.
Evet.
Kol, zormuş yani. Bak nasıl yerlerden geçiyoruz görüyorsun.
Bu adam mı?
Devam et bakalım oradan.
Yağmur yağıyor galiba.
Bizim ağaçlardan dökülmüştür. Ağaçlardan geliyor. Aha, kuşlar uçtu.
Ben göremiyorum. Ama bu ses neyin sesi?
Kuş, kuşların sesi ve rüzgarın sesinden başka hiçbir şey yok. Çok güzel değil mi? Temiz hava. Kuşkonmazlar.
Kıkımlar ve
Kuşkonmaz ağacı. Bakın size de gösterelim. Orada bir tane kuşkonmaz var.
neydi?
İşte burada.
Evet, çok var.
Kökü de öbür tarafta. Ama hiç mantar yok Elif.
Evet. Her şeyden çok var ama sadece mantarlardan zehirli var.
Sadece zehirli mantar var.
Hı hı. Şu an.
Gidelim bakalım şöyle.
Sen bir şey göstereceğim baba. Bak ne burada.
Ne buldun?
Bunu buldum.
Çam pürçeği mi?
Hı hı.
Tamam.
Fatma'yı da göstermek için götürebilir miyim?
Götürebilirsin. Gel biraz yukarı çıkalım.
Bunun adı ne baba?
Belki yukarılarda vardır.
Bunun adı ne?
Kızım o çamın yaprağı var. Pür, pürçem diyoruz biz ona.
Çok güzel ama tadı.
Bakayım bir göster. Tamam hadi gel.
Buraya koyuyorum ben.
Koy. Bu taraftan sağdan.
Bu.
Aha. Bayağı bir dolaştık. Maalesef hiç mantara rastlayamadık arkadaşlar. Biz de dönüş yoluna geçiyoruz artık. Elif de yoruldu biraz. Ben de yoruldum. Yani daha burası için çok erken demek ki. Bir on on beş gün sonra belki tekrar geliriz.
Sadece zehirli mantar buldum.
Evet, sadece zehirli mantar bulduk. Şu an bulamadık başka bir şey.
Aa.
Ne buldun? Kozalak mı?
Evet, çok güzel. Kardeşime göstermek için götürebilir miyiz?
Götür. Kardeşini gösterecek. Zaten bir kozalak bulabildik. Başka bir şey bulamadık arkadaşlar. Elif bayağı yoruldu. Çocuk haklı da boyundan büyük. Pürenlerin arasında zor yürüdü. Kızım gidelim mi artık?
Evet.
Arkadaşlara bay bay yap. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, kanalımıza hala abone değilseniz abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ee, maalesef bugün mantarımızı bulamadık. İnşallah başka bir mantar videosunda ve diğer videolarda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Ben senden hızlı gittim baba.
Elif benden hızlı evin yolunu gidiyor arkadaşlar. Elif bay bay yap bize. Oo, son son kapanış. Bay bay.
Sıçtım kafanı.